Merhabalar sevgili Kova, nasılsın? Umarım çok iyisindir. Senin için bir açılım gerçekleştireceğim. Hadi önce kahveyle başlayalım. Hadi bakalım, sizin niyetinize kapattım. Nelerle karşılaşacaksınız? Bol bereketli bir döneme giriyorsunuz. Böyle hatta bavulunuza sığdıramayacak kadar, tabii bu temsili ama böyle bir banka kuyruğu bekliyorsunuz ve buradan toplu alacağınız bir para var. Elinizde bir bavul ve bunu o paraları doldurmuşsunuz, gidiyorsunuz yani yolunuza. Uzakça bir yola gidip bu parayı da alacak olabilirsiniz. Miras şeklinde işte kendi köyünüz olabilir, bir paylaşma söz konusu olabilir. Bu paylaşımla alakalı olarak bir yere gidecek olabilirsiniz. Ve dediğim gibi bir banka kuyruğu var ve bu banka kuyruğunda bekliyorsunuz ama mutlu bir şekilde bekliyorsunuz. Belki bazılarınız borçlarını artık sonlandıracak, refaha erecek. Bu kara bulutlar çünkü çevresinden kolaylıkla dağılmış. Diğer taraftan bunu mala mülke çevirecek, 2'ye 3'e katlayacak. Diğer taraftan kova arkadaşlarım da var. Şimdi bir güç gösterisi haline girmişsiniz. Aslında kendinizi kanıtlamaya çalıştığınız bir döneme girmişsiniz. Haksızlık var ortada. Bu sizden kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Ama ikinizde de ufak problemler var. Çünkü her iki tarafta kalıcını çekmiş. Bununla alakalı olarak yani böyle düşünmeden söylenmiş cümleler olabilir ilişki anlamında. Bu her iki tarafı da yıkmış. Yanlış bir anlaşılmadan kaynaklı olarak bir ne var? Ayrılık var. Bu ayrılığı yüz yüze geldikten sonra bu problemler hallolacak gibi ama yüz yüze görüşme böyle 4'lü 5'li günlerde olabilir. 4-5 hafta alabilir. Biraz uzun bir zaman alabilir. Çünkü her iki tarafta birbirini yanlış anlamış. Bir güç gösterisine girilmiş. Yani ben dönmeyeceğim, o dönmeyecek bir zıtlaşma var. Atın üzerinde yüklenmiş, yükünü yüklenmiş, şaha kalkmış bir at var ve bu sizsiniz. Bir yerden bir yere gidiyorsunuz. Hatta bir yerden bir yere giderken aklınızdaki kişiyi görüyor musunuz? Size haksızlık yaptıysa eğer bunu yıkıp da gitmişsiniz. Bir başka yere gidiyorsunuz. Yani siz yükselirken o aşağı inmiş. O aşağıda kalmış. Siz yükseliyorsunuz. Bir yıkımı da var onun. Soğukta kalmış. Sizi özlüyor gibi. Büyük böyle uzun boylu bir insandan yardım alacaksınız. Böyle kirli sakallı bir insan bu. Elinde kuş var, size getiriyor. Tutmuş getiriyor yani. İki kişinin karşılıklı olarak tekrar bir araya gelmesi var. Şu siz. Yani bunların köklenmesi biraz zaman alacak gibi. Yani her iki tarafta birbirini istiyor ama bir zıtlaşma var. Anlaşamadığınız ortada ciddi bir problem olduğunu düşünmüyorum ama yani bir anlaşamamazlık söz konusu. Neyi paylaşamıyorsunuz? Onu bilmiyorum. Yani ufak problemler olabilir. İki tarafta egolu olabilir.
Biraz zıtlaşıyorsunuz olabilir. Yani ben haksızlığa uğradım, ben dönmek istemiyorum, konuşmak istemiyorum diyebilirsiniz. Kendinize zaman ayırıyor olabilirsiniz. Bu sizin canınızı acıtmış olabilir. Diğer taraftan bir hengamenin içerisinde yer almışsınız. Nasıl gösterelim? İşte bir hengamenin içerisinde yer almışsınız. Karşılıklı bir savaş var. Yani bir şeyi paylaşmaya çalışıyorsunuz. İş anlamında da yükselmek için. Bu iş hayatınız olabilir. Ve iş hayatında olumsuzluklarla karşılaşıyor olabilirsiniz. Daha öncesinde para kaybetmiş olabilirsiniz ya da sizi çekemeyen insanlar olabilir. Bunlarla böyle saç saça baş başa bir kavga var ama bu temsili olarak tabii ki bir şeye bir konuda anlaşamıyorsunuz. İki taraf da birbirini istemiyor gibi. Çalıştığınız ortamda huzursuzluk yaratan, sizin dedikodunuzu yapan bir insan olabilir. Bundan da yakın zamanda kurtuluyorsunuz gibi bir başka yere gidiyor bu insan. Yüklerinizden kurtuluyorsunuz. Burada da atın üzerine binmişsiniz. İsminin içerisinde A ve K harfleri olan bir insandan yardım göreceksiniz. Bir kalbin üzerine oturmuşsunuz. Bir taht var. O tahtta siz oturmuşsunuz. Bir kalp var. Kalbin üzerine siz oturmuşsunuz. Aşk ve iş hayatı aslında birbirine senkronize şekilde uygun ve olumlu sonuçlanacak şekilde devam edecek. Yani o şekilde sonuçlar alacaksınız. Çünkü bir koltuk var. O makama erişmişsiniz. İstediğiniz bir koltuk ve dualarınız neticesinde diğer taraftan da birinin kalbinde ve dualarında da yer alıyorsunuz. Evet, Tılsım Kralı var. Güçlü, uzun boylu bir insan olabilir dedik. Yardım eli uzanıyor gibi. O koltuğa siz oturdunuz dedik. Bakın Tılsım Kralı'nı görüyor musunuz? Bu sizin ruh haliniz aslında. İş anlamı düzgün gidecek. Şu huzura bakar mısınız? Suratındaki huzura bakar mısınız? Yani bir şeylere sonunda oldu diyeceğiniz şeyler yaşanacak. Diğer taraftan şöyle çevirelim. Daha öncesinde böyle emeklerinizin başında sonuçsuz bir şekilde bekliyorsunuz. Yani ben bunun sonucunu alamayacağım ama bir çaba var gördüğünüz gibi. Bu mahsulleri toplamanın zamanı biraz zaman alabilir. Ama o koltuğa dediğim gibi siz oturuyorsunuz, elde ediyorsunuz. Ve hepsini elde edemeyebilirsiniz ama tam da böyle 12'den vuracak gibisiniz yani. Tam istediğiniz şey gerçekleşiyor. Bir tane Tılsım Kralı, yani o makama siz erişiyorsunuz. Diğer taraftan haber bekliyorsanız böyle mahzun mahzun o haber de gelecek gibi derken bir kart daha geldi. Bu evlilik birlikteliği. Yani <clears throat> aklınızdaki insanla bir evlilik birlikteliği gerçekleştirebilirsiniz. Ve doğru ilişkiler yaşayacaksınız. Karşı taraf seviyeli bir ilişkiyle birlikte geri dönecek gibi. Yani daha öncesinde adı konmadıysa bunun adı konacak gibi bir bolluk bereket de var.
Bakın buradaki meyveleri görüyor musunuz? Evinizin, hanenizin içerisinde bolluk bereket olacak gibi. Eğer hanenizin içerisinde evliyseniz ve mutlu değilseniz bu mutlu sonuçlanacak. Böyle bolluk berekete erişeceksiniz. Dünya kartında etrafınızda bir şeylerin dönmesi, bir haberin gelmesi, bir güçlenme söz konusu. <clears throat> Bir kılıç prensi var. Aklınızdaki insan toy enerjilerde olabilir. Bu biraz mesafeli davranmasına, egolu davranmasına sebebiyet vermiş olabilir. <clears throat> Bundan kaynaklı olarak da dönmüyor bu aralar olabilir. Yani siz olgun tavırlar takınıyorsunuz. Gayet de farkında. Ama karşı taraf biraz toy enerjilerde. Ve bir miras olabilir demiştim. Bakın bunun hatta böyle sadakasını verecek gibisin. Ufak bir problem yaşadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kaldığımız yerden devam edelim. Burada bir şeylerin sadakasını verme, bir mal elinize geçtikten sonra miras anlamında olabilir. İşte bir işe girecek olabilirsiniz. Bir dileğiniz yerine gelecek olabilir. Bunun sadakasını veriyorsunuz. Böyle verici olmaya devam edeceğiniz bir süreç. Yani bunun devamı gelecek. Yani tek seferliğine gelecek gibi değil. Bir iş edinecek de olabilirsiniz. İşinizde yükselecek de olabilirsiniz. Dediğim gibi bir evlilik birlikteliği içerisine giriyorsunuz. Bir çalışmalarınız var. Bu çalışmaları artık bu mahsulleri yavaş yavaş toplamaya başlayacaksınız. Böyle huzurlu bir döneme gireceksiniz. Bir koltuğa, bir tahta oturacaksınız. Aynı zamanda karşınızdaki insanın da gönlünde güzel yer edineceksiniz. Bir kalbin de üzerine oturma vardı. Sizin için bir de karşınızdaki insan size ne söylemek isterdi? Bir bakalım. İki tane seçelim. İçimden öyle geldi. Hadi bakalım. İki tane geldi zaten. Hayır. Üç tane geldi. Bakalım sizin niyetinize. Üçten fazla gelirse tekrar açıyorum ama şöyle bakalım. Üç tane geldi. Üçü de o kadar muhteşem geldi ki birbirini tamamlayacak şekilde geldi. Öncelikle şu karttan başlayalım. Seni çok arzuluyorum diyor. Seni çok arzuluyorum diyor. Özellikle şu aralar rüyasında çokça görüyor olabilir. Bir bekleme enerjisinde olduğu süreçte de, bir ayrılık yaşandığı süreç içerisinde de çokça özlemesi var bu insanın. Diğer taraftan seninle olmak için herkesle savaşırım diyor.
Hepsi birbirini doğrulayıcı şekilde gelmiş. Sana gelmeyi çok düşündüm diyor. Bakar mısınız? Aynısı. Yani birbirlerine doğrulayacak şekilde geldi. Diğer taraftan bir de Melek Tarot kartından şöyle bir kart seçelim. Diyor ki ilişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster diyor. Yeni bir boyut atlıyor. Yani kartlar birbirini gerçekten tamamlayıcı geldi. Birazcık kendine ve başkalarına özen göstermen gerekiyor. Duygularına özen göstermen gerekiyor. Kılıcını çekmeden önce biraz dertlerini anlatmada da problem yaşıyorsan bunları da yüz yüze ılımlı bir şekilde konuşarak halledeceksiniz diyor arkadaşlar. Sizler için yorumum bu şekildeydi. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.